Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlerle dokuzuncu sınıf tarih dersi birinci dönem ikinci yazılı sorularını birlikte çözeceğiz. Sizler için klasik açık uçlu sorular hazırladım. Yazının P D F'ini açıklama kısmına bıraktım. Ücretsiz olarak indirip kullanabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, destek için yorum yapmayı da unutmayın. Hepinize sınavınızda başarılar diliyorum. Birinci soruyla başlıyorum arkadaşlar. İnsanlığın ilk dönemlerinde geçim sağlamalarında coğrafyanın etkileri nelerdir? Geçim sağlamak için tarıma ve hayvancılığa ihtiyaçları olan insanlar bu iki faktör için en önemli, en önemli olan toprak arazileri ve su kaynaklarına yakın olan bölgeleri tercih etmişlerdir. İkinci soru, tarımın yaygınlaşmasıyla insan hayatının modernleşme süreci arasındaki bağlantıyı karşılaştırınız. Tarımın yaygınlaşmasıyla birlikte insanlık yerleşik hayata geçmiş ve modern yaşam sürecinin ilk adımları atılmıştır. Üçüncü soru, artı ürünlerin üretilme zor, zorunluluğunda coğrafya faktörünü ve insan yaşantısı için önemini birkaç cümle ile ifade ediniz. Tarımın yaygınlaşmasıyla birlikte insanlık yerleşik hayata geçmiş ve modern yaşam sürecinin ilk adımları atılmıştır diye cevaplandırabiliriz bu soruyu arkadaşlar. Artı ürün neydi arkadaşlar? Artı ürün ee, ihtiyaç fazlası ürünün depolanması, korunması anlamına geliyordu. Biliyorsunuz zigguratlar, e, örnek olarak söyleyecek olursak zigguratların bir bölümü ambardı. Burada arkadaşlar ürünler e, kuraklık olduğu zaman e, bunlar göz önüne alarak krallar tarafından ne oluyordu? E, zigguratların e, ambar bölümlerinde depolanıyordu. Buradan da halka dağıtılıyordu arkadaşlar. Hem stoklamak için hem de e, ihtiyaç fazlası ürün arkadaşlar ticaretin gelişmesi için e, kullanılmıştır. Artı ürün ile ilgili soru gelirse cevap olarak bunları yazabilirsiniz. Dördüncü soru. Deniz kavimleri hareketi olarak ifade ettiğimiz Ege göçlerinin nedenleri ve sonuçlarını birkaç cümle ile açıklayınız. Arkadaşlar Yunanistan biliyorsunuz dağlık bölge. Bununla ilgili arkadaşlar kıstas olarak buradan başlayacağız cevabımızı yazmaya. Yunanistan bölgesinde başlayan Ege göçlerini etkileyen en önemli sebep bu coğrafyanın dağlık bir alana sahip olmasıdır. Bunun yanında verimsiz tarım arazileri, nüfus artışı ve kıtlık yaşanması bu göçlere neden olmuştur. Bu göçler Mısır'a kadar uzansa da Mısır devleti kendisini korurken Anadolu'daki Hitit devleti yıkılmıştır.
Deniz kavimleriyle yani Ege göçleriyle ilgili soru gelirse arkadaşlar ki gelmesi muhtemeldir. Cevap olarak bunu yazabilirsiniz. Kısaca yazacak olursak Yunanistan coğrafyası dağlık olduğu için, tarıma elverişli olmadığı için e, Ege Yunanlar Anadolu'ya göç etmişlerdir arkadaşlar. Bu da yeterli bir cevaptır ama benim yazdığım, kırmızı yazıda yazdığım cevabı da vermek arkadaşlar daha kapsamlı olmuş olur. Beşinci soru. Ortaçağ siyasi oluşumlarının askeri gücü hakkında kısaca bilgi veriniz. Orta Çağ'daki siyasi oluşumlar ekonomik faaliyetlerin yanında ordu kurmaya da özen göstermişlerdir. Eyalet birlikleri, ücretli askerler gibi sistemler kullanılarak güçlü ordular elde edilmişlerdir. Biliyorsunuz arkadaşlar, Orta Çağ'da derebeylik rejimi vardı, yani feodalite rejimi vardı. Burada senyörler, dükler, kontlar arkadaşlar yönetim sağlıyordu derebey olarak. Bunların arkadaşlar kendilerine ait askerleri vardı. Asker bunlar için, derebeyler için bir güçtü arkadaşlar. Soru başka türlü gelse de bu yorumları yapabilmemiz gerekiyor. Altıncı soruya geçiyorum. İlk hukuk kurallarının ortaya çıkmasında etkili olan üç faktörü yazınız. Akıl, kutsal kitaplar ve gelenekler arkadaşlar. İnsanlar biliyorsunuz bir kişiyken aile, aileyken kabile, kabileyken arkadaşlar e, krallık gibi ne yapıyor? İmparatorluk gibi insanlık arkadaşlar e, medeniyetini genişletiyor. Bunu yaparken de arkadaşlar hukuk kuralları ortaya çıkıyor. Bu hukuk kuralları, kurallarının ortaya çıkmasında da tekrar söylüyorum akıl, ilahi kitaplar, kutsal kitaplar ve gelenekler arkadaşlar. Bunlarla birlikte kanunlar oluşuyor ve otoriteler yani krallar ya da kabile reisleri ne yapıyor? Halkını idare ediyor arkadaşlar. Yedinci soruya geçiyorum. Veba hastalığının on dördüncü yüzyıl Avrupa'sı üzerindeki etkileri nelerdir? Biliyorsunuz arkadaşlar veba hastalığı İtalya'da çıkıyor. İtalya'dan Avrupa'ya yayılıyor. Arkadaşlar cevap veriyorum. Avrupa nüfusunun yüzde üçü ölmüştür. Arazi sahipleri varissiz kalmıştır. İş gücü azalmış ve köylülerin pazarlık gücü artmıştır. Halkın kiliseye ve soylulara olan güveni azalmış ve otoriteleri sarsılmıştır. Böylece Avrupa'da reform ve Rönesans hareketleri Avrupa'da görülmeye başlamıştır arkadaşlar. Cevap olarak bunu yazabiliriz. Sekizinci soruya geçiyorum. İlk yazılı kanunları kim yapmıştır? Yazının icadının hukuk üzerindeki etkisini açıklayınız.
İlk yazılı kanunları Sümerler yapmıştır. Urgakine kanunları arkadaşlar olarak bildiğimiz ilk yazılı kanunları Sümerler yapmıştır. Burada bir yine kolay hatırlamak için arkadaşlar soru başka türlü gelirse yazıyı Sümerler bulmuştur. Tarihi devirleri Sümerler başlatmıştır. Sümerler, yazıyı bulan Sümerler ilk yazılı kanunları da yapmışlardır. Bunu böyle yaparız arkadaşlar soru gelirse, yani ilk yazılı kanunları kim yapmış diye gelirse ilk yazıyı Sümerlerin icat ettiğini biliyoruz. Dolayısıyla Sümerler yazıyı icat etmişken bir de kanunları da arkadaşlar onlar yapmışlar ilk kanunları. Sorunun devamına arkadaşlar geçiyorum. Yazının icadıyla beraber sözlü olan hukuk kuralları yazılı olarak tarihe geçmiş ve toplumların düzeni için geleceğe ışık tutmuştur. Biliyorsunuz yazı varsa arkadaşlar daha kalıcı olur. Kurallar, anayasa mesela bugün günümüzde ülkeler neyle yönetiliyor? Anayasayla yönetiliyor. İşte bunun ilk örneğinde yani yazılı hale getiren Sümerler'de arkadaşlar e, toplumların düzenini ve geleceğini aydınlatmış olmuşlardır. Dokuzuncu soruya geçiyorum. Kelime kavram soruları arkadaşlar. Bunların sayısını elimden geldiği kadar fazla tuttum. Bunlardan mutlaka birkaç tanesi soru olarak gelir arkadaşlar. Ribat, ticaret yolları üzerinde konaklama, korunma amaçlı yapılmış kervansaray benzeri mimari yapılardır arkadaşlar. Ribat, irtibattan geliyor arkadaşlar. Yani şehirleri birbirine bağlayan, irtibatını kuran, sağlayan e, yerlere yapılmış arkadaşlar ribat. Mesela ben şu an Samsun'dayım. Termesindeyim, Samsun'un Terme ilçesindeyim. Terme'den kervanımla yola çıkıyorum. Samsun'da mola veriyorum akşam olduğu zaman. Sonra birkaç şehir geçiyorum. Havza'ya geliyorum. Havza'da bir ribat daha yapılıyor. Kervansaray daha yapılıyor. Orada konaklıyorum. Yine kervanla yola devam ediyorum. Bu sefer Çorum'a geliyorum. Çorum'da mola veriyorum gibi arkadaşlar bak. Kısım kısım belli aralıklarla yapılmış arkadaşlar konaklama tesisleridir. Hani bugün otobüste yolculuk yaparken mola veriyoruz ya. O tarz arkadaşlar insanların korunması için aynı zamanda konaklaması için ve ihtiyaçlarının giderilmesi için yapılmış kervansaray benzeri yapılardır. Soru kervansaray olarak gelse de bu cevabı yazabilirsiniz. Arasta, çarşı ve bedesten'de aynı çeşit ürün, ürünlerin, dükkanların bulunduğu bölümdür arkadaşlar. Arasta. Buradaki aras, ara kelimesi bana e, çağrışım yaptırıyor arkadaşlar. Yani hani A V M'lere gittiğimiz zaman bir katta giyim, bir katta yiyecek, bir katta oyun, bir katta ne olur? Sinema falan olur arkadaşlar. İnsanlar ne yaparlar? Asansöre bastıkları zaman kolayca istedikleri yere ulaşırlar. İşte Arasta da bu işe yarıyordu arkadaşlar. Yani bir pazar yerine bir bedestene girdiğin zaman o bedestenin içinde bakırcılar arastası, bu ara bakır, bakırcılar arastası, bu ara Çantacılar arastası diye arkadaşlar ne oluyordu? Düzenleniyordu. Bu da ticareti kolaylaştırıyordu arkadaşlar. Kürk yolu Avrupa'nın doğusundan Karadeniz'in kuzeyine ve İpek yoluna paralel olarak Çin'e kadar uzanan ticaret yoludur arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, bizim Karadeniz'in kuzeyinden yani Tuna'dan arkadaşlar başlayıp Karadeniz'in kuzeyinden geçerek İpek yoluna paralel, İpek yolu biliyorsunuz aşağıda, ona paralel olarak Çin'e kadar uzanan ticaret yoludur. Biliyorsunuz kuzey hattı soğuk oluyor arkadaşlar. Rusya falan soğuk oluyor değil mi? Oralarda çok kürk ticareti yapılmış o yollarda arkadaşlar. Ondan dolayı yolun ismi Kürk yoludur. Hakeza İpek yolu sorulursa zaten Çin'in ipeği meşhurdur. İpek yolu nereden başlar? Çin'den başlar. Anadolu üzerinden işte Avrupa'ya ya da Mısır üzerinden arkadaşlar Avrupa'ya giden yoldur. Şöyle bir soru da gelirse arkadaşlar yine yorum gücümüz gelişsin, sentez gücümüz, yorum gücümüz gelişsin. İpek yolu zaman zaman güzergah değiştirmiştir. Bunun sebebi nedir? Hakim olan güçler arkadaşlar. O bölgeye hakim olan güç oradan geçilmesine izin vermemiş. Dolayısıyla kervanlar da o ülke üzerinden geçmemiş, başka bir yerden geçmiş. Günümüzde Suriye'de savaş var. Doğru mu? Suriye'den geçmez. Nereden geçer? Türkiye'den geçer. Zaman zaman yer değiştirmesinin sebebi budur arkadaşlar. İpek yolunun daha e, tarihte sürekli yer değiştirdiğini tarihi kaynaklardan biliyoruz. Yönetim şekilleriyle ilgili soru arkadaşlar. Birkaç tane e, sormak istedim ama işte yazının formatı çok bozulmasın diye monarşi aldım arkadaşlar. Monarşi siyasi gücün tek bir kişinin elinde bulunduğu yönetim şeklidir. Biliyorsunuz Latince mono ne demek? Bir, di, iki, tri, üç, tetra, dört, penta, beş. Dolayısıyla monarşi, mono bir kişinin, tek kişinin arkadaşlar siyasi gücü elinde bulundurduğu yönetim şeklidir. Satraplık, Perslerin ülke topraklarını eyaletlere ayırarak başlarına valiler atayarak uyguladığı yönetimler arkadaşlar. Ülkeyi kolay yönetmek için ne yapmışlar? Eyaletlere bölmüşler. Ee, bunu da şöyle çağrıştırıyorum ben arkadaşlar. Satır. Hani defterimizde satırlar olur ya. Kolay yazmak için satrap, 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 satır, satır, satır. İşte satraplık da ülkeyi kolay yönetmek için eyaletlere ayrılmasıdır arkadaşlar. Başlarında da vali atanıyor. Dolayısıyla arkadaşlar vali kimi temsil eder? Kralı temsil eder. Oralarda kralın otoritesi böylelikle sağlanmış oluyor arkadaşlar.
onuncu soruya geçiyorum. Aşağıda karışık olarak verilen tarihi olayları eskiden günümüze doğru sıralayınız. Arkadaşlar kronolojik öğrenme, kronolojik düşünebilme e, ile ilgili e, kazanımlar var dokuzuncu sınıf kitabında. Tabii diğer tarih derslerimde de var ama on, on bir, on ikinci sınıflarda da var ama dokuzuncu sınıfta da var arkadaşlar. Kronolojik düşünmeyi geliştirmeyi istiyor bizden Milli Eğitim arkadaşlar. Burada da olayların sıralamasını akıl yürüterek yapabiliriz arkadaşlar. Cevap veriyoruz. Kavimler göçü arkadaşlar biliyorsunuz. Kavimler göçü Orta Çağ'ın başlamasına sebep olmuş gelişmedir. Kavimler göçünden sonra bizden kaçan barbar kavimler arkadaşlar, yani Türklerden kaçan, kavimler göçüne sebep olan Türklerden kaçan kavimler Roma İmparatorluğu'nun ikiye ayrılmıştır. Dolayısıyla Batı Roma İmparatorluğu'nun yıkılması daha sonradır değil mi? Kavimler göçünden daha sonradır arkadaşlar. Dolayısıyla dört yüz yetmiş altı yılında arkadaşlar Batı Roma İmparatorluğu yıkılmıştır. Sonra Cengiz yani Moğol İmparatorluğu'nun kurulmasını yazıyoruz arkadaşlar. bin yüz doksan altı. Daha sonra Magna Carta'yı yazıyoruz. Magna Carta İngiltere'de arkadaşlar, Orta Çağ Avrupa'sında görülen bir demokratik harekettir arkadaşlar. Magna, mega, magna, mega kelimesi arkadaşlar aynı kökten geliyor. Büyük demek, Carta da şart demek, yemin demek arkadaşlar. İngiltere Kralı Yutsuz John bin iki yüz on beş yılında halkın varlığını tanımıştır arkadaşlar. O karanlık Avru-, Orta Çağ Avrupa'sında Magna Carta çok önemli arkadaşlar. Demokrasinin arkadaşlar Orta Çağ Avrupa'sındaki, e, ne diyelim he, e, timsalidir arkadaşlar Magna Carta. Evet, e, son olarak da arkadaşlar öncüllerden son olarak da veba salgınını yazıyoruz. Onun daha geç olduğunu zaten bilirsiniz. bin üç yüz kırk yedi bin üç yüz elli bir yıllar arasında yaşanmış arkadaşlar bir salgındır. Videomu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Hepinize sınavlarınızda başarılar dilerim.